Merhabalar. Biraz bu videoyla vaktinizi alacağım ama kusura bakmayın. Öncelikle evde kaktüs falan yetiştiriyorum. Bitki yetiştiriyorum. İşte fesleğen mi, reyhan mı, öyle bir şey galiba. Bu kalanço. Biz Arsız Osman diyoruz buna, kendisine. Burada da kaktüslerim falan var. Şuna zaten birisinin nazarı değdi. Kimin nazarı değdi bilmiyorum. Instagram'a attım. Ertesi günlerde böyle bir solma meydana geldi. Kara kuru bir şey kaldı. Bunu da geçtim. Şu ahtapot gibi olan da aşağı sarkmış. Güneşi bulmak adına yukarı doğru çıkıyor. Uzadıkça uzuyor. Fakat ben bunu pencereye koyduğumda, balkonumda yok. Pencereye koyduğumda güneşi görünce rengi böyle bir kahvemsi oluyor. Böyle bir su gibi oluyor falan görünüşü. Yani şeffaflaşıyor. Ben de anlamadım niye. Bunların bitki besisi olarak ne kullanabilirim? Hani ne önerirsiniz? Gerçi kanal yorumu için açılmadı ama zamanla açılır diye umuyorum. Şunu bilmiyorum ama çok tatlı, çok hoşuma gidiyor. Renk değişimi falan oluyor böyle yaprağın altında. Bu da zaten geçen yıllarda çiçek açıyordu, bu sene açmadı. Şu köşedeki de biber. Anneannemden bunu getirdim. Birkaç tane daha bitki vardı fakat kuruduğu için köklerinden sökmek zorunda kaldım. Karanfili çok seviyordum. Karanfili de sökmek zorunda kaldım. Bu sağlam kaldı. Galiba bu da böyle devam eder. Çok büyür mü bilmiyorum ama anneannemin elinden bitki yetişiyor da benimkinden pek yetişmiyor. Biz ailecek seviyoruz bitki yetiştirmeyi. Öndeki kaktüsüm de iki kulağı vardı. Bunları kırdım. Şu arka tarafa diktim. Bir tanesi yavrulamış. Bu öndeki de yavruladı zaten ama bakalım ne zamana bir. Bu arkadaşımın hediyesiydi. Evime gelirken getirmiş sağ olsun. Öyle yani. Başka hangi bitkiler evde güzel yetişir bilen varsa lütfen yorumlar açıldığında yazarsa çok sevinirim. Yani evimin her köşesi güzel olmadığı için sadece bu kadarlık paylaşım yapabiliyorum. Zamanla olur inşallah.